Nur dolduran cihanı, indiren Hak Kur'an'ı. Nur dolduran cihanı, indiren Hak Kur'an'ı. Sultanların sultanı, her an ayrı bir şende. Sultanların sultanı, her an ayrı bir şende. Sesin bana duyuran, zikret diye buyuran. Sesin bana duyuran, zikret diye buyuran. Beni daim doyuran, her an ayrı bir şende. Beni daim doyuran, her an ayrı bir şende. Söyleyen hep doğruyu, bal dolduran kuyuyu. Söyleyen hep doğruyu, bal dolduran kuyuyu. Bitiren her korkuyu, her an ayrı bir şende. Bitiren her korkuyu, her an ayrı bir şende. Daim gönlümde olan, ellerimden hep tutan. Daim gönlümde olan, ellerimden hep tutan. Bana muhabbet yapan, her an ayrı bir şende. Bana muhabbet yapan, her an ayrı bir şende. Hayır eden sonumu, veren Kevser suyunu. Hayır eden sonumu, veren Kevser suyumu. Şad eyleyen ruhumu, her an ayrı bir şende. Şad eyleyen ruhumu, her an ayrı bir şende.
Rahmet eden Rahmanım, tarif olmaz Subhanım. Rahmet eden Rahmanım, tarif olmaz Subhanım. Can cananım Allah'ım, her an ayrı bir şende. Can cananım Allah'ım, her an ayrı bir şende. Erdinç dinler kalbini, boş geçirmez vaktini. Erdinç dinler kalbini, boş geçirmez vaktini. Kainatın sahibi her an ayrı bir şende. Kainatın sahibi her an ayrı bir şende. Her an ayrı bir şende, her an ayrı bir şende. Kainatın sahibi her an ayrı bir şende. Hu.